Minecraft ama oyunumun kontrolünü kimin seçeceğimi ben seçiyorum.
Ölmek.
Tamam, bakalım bu işe yarayacak mı? Ben mi Po mu? Bence ben daha iyi. Merhaba ben. Bu odunu alabilir miyim?
No.
Seni seçtiğime şimdiden pişman oldum. Şaka yapıyordum, rahat ol. Tamam, amacım bir elmas bulmak değil mi?
Yes.
Dur, başka bir kapı mı? Sünger Bob mu yoksa Patrick mi? Tabii ki Sünger Bob.
Burası biraz kuru.
Ne yapıyorsun? Ben su altında nefes alabilen bir aptal değilim. Bak, bir köy. Oraya gidebilir miyim korkak?
Evet.
Evi keşfedeyim. Başka bir kapı mı? Orin mi Venda mı? Orin ile gideceğim. Demirciyi kontrol edebilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
Tamam, işe yaramaz bir şey yok. Buradan çıkmak daha iyi olur. Goku mu yoksa Peter Griffin mi? Goku'yu seviyorum. Bak, bir çöl. Kontrol etmek daha iyi olur. Bu nehri yüzerek geçebilir miyim?
Günaydın.
Bana köprü inşa edebilir miyim?
Evet.
Biraz blok alıp köprümü yapayım. Mükemmel. O yönde bir tapınak görüyorum. Diğer tarafta da bir tane var. Sonic mi Mario mu? Sonic'i seçiyorum. O beni oraya hızlı götürür. Haydi Sonic. Sonic. Ne tembel bir kirpi. Neyse ki biyomdaki bağlantıdan özel modu aldım. Zaten içerideyim. Sadece bunu kırmam lazım. Ah, neyse ki sadece videoyu beğenmeyenlerin odalarında çıkıyor. Kazandım.